Yeni videomla hepinize tekrar merhabalar demek istiyorum. Başlamadan önce yine kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. Ben embriyolog Ender Yalcinkaya Kalyan. Bu YouTube kanalında sizlere infertilite ile ilgili ya da işte tüp bebek süreçleriyle ilgili, tedavileriyle ilgili birçok bilgiyi aktarmaya çalışıyorum. Tabii 20 küsur yıldır laboratuvarda da aktif olarak görev yaptığım için sizlere laboratuvarla ilgili bir takım teknik bilgileri de detayları da bu kanalda aktarmaya çalışıyorum. Çünkü tüp bebek laboratuvarları biraz gizli saklı yerler, çok bilgi alınamayan yerler. O yüzden ben de bu kanalı aslında sizler için bir kaynak niteliğinde hazırlama kararı almıştım. Sizin sorularınızla, sizin sunduğunuz içeriklerle de aslında bu şekilde gitmeye devam ediyor. Herkese bunun için çok teşekkür ediyorum. Katkısı olan herkesin bu kanaldaki emeği, etkisi büyük. Ben kanala şöyle bir baktım. Daha önce çok fazla sperm morfoloji bozuklukları ile ilgili video çekmişim bu kanalda. Ama nedense yumurtanın morfolojisine pek değinmemişim. Dolayısıyla artık bunun vaktinin gelmiş de geçmiş olduğunu fark ettim ve yumurta morfolojisiyle, yani yumurta şekilliyle, şekil bozukluklarıyla ilgili bir video hazırlamanın zamanının geldiğini fark ettim. Çünkü bununla ilgili de çok fazla soru geliyor aslında. Açıklaması çok da kolay olmuyor. Şimdi ben bu videoda arada böyle şekiller sokarak da bunları size biraz anlaşılır hale getirmeye çalışacağım. Tabii şimdi bazılarınız bu bilgiler benim ne işime yarar ki deyip bu videoyu geçebilir. Ama bence bu yanılgıdan hemen çıkalım, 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 çıkalım oradan. Çünkü dünyada infertilite ile ilgili, yani çocuk sahibi olmakla ilgili, doğurganlıkla ilgili sorunlar günden güne artıyor. Hem kadınlarda hem de erkeklerde. Dolayısıyla belki bugün işinize yaramayabilir bu videolar ama ileride yarayabilme durumu maalesef söz konusu. Ya da sizin işinize yaramayabilir ama inanın etrafınızdaki 5 kişiden en az birinin bir gün işine yarayacağını ben düşünüyorum. Çünkü bu sorunlar tüm dünyada büyük bir hızla artmaya devam ediyor. Belki birilerinin gerçekten bu bilgilere ihtiyacı vardır. Bu bilgilere ulaşamıyor olabilir. Onların bu bilgilere ulaşabilmesi için küçük etkileşimlerle videoya destek olursanız oldukça mutlu olurum. Ne yapabilirsiniz? Tabii ki küçük bir yorum yazabilirsiniz ya da bir içerik önerisi verebilirsiniz. Mesela benim için çok kıymetli. Bundan sonraki videoları en azından hızlandırmaya çalışırım. Ya da bir beğeni atabilirsiniz ya da kanala abone olabilirsiniz ya da insanları bu konuyla ilgili sorun yaşadığını bildiğiniz kişileri kanaldan haberdar edebilirsiniz. Katkılarınız için şimdiden çok teşekkürler.
Evet, şimdi bu videomuzun konusu ne demiştik? Oosit, yumurta morfolojisi. Arada oosit kullanacağım, arada yumurta kullanacağım. Bunlar aynı anlama geliyor. Kadınların üreme hücresi. Yeni başlayanlar için tüp bebek rehberinde aslında bunlardan, bu terimlerden bahsediyorum. Oraya da bakabilirsiniz eğer kafanızı karıştıran bir şey olursa. Şimdi tüp bebek tedavisi görmüş olanlarınız, deneme yapmış olanlarınız bunu bilirler. Bazı denemelerde işte sorun neydi diye, örneğin negatif görüşmeye gelen biri sorun neydi diye sorduğunda şu cümlelerden biri embriyoloğun ya da hekiminin ağzından çıkmış olabilir. Yumurta morfolojiniz kötüydü. Yumurta morfolojisinin kötü olması ne anlama geliyor? Biz yumurta morfolojisinde neye bakıyoruz? Şimdi kısa kısa onlardan bahsedeceğim. Şimdi önümüze bir tane beklediğimiz gibi bir yumurta hücresi alalım. Bu bizim görmeyi umduğumuz olgun bir yumurta hücresi. Tabii gerçekten olgun mu? Neye göre olgun diyoruz? Bunun detaylarını başka bir videoda size anlatacağım. O videoda çok yakında gelecek kanala. Beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi bu yumurtaya baktığınızda büyük bir yuvarlak yapı görüyorsunuz. Üstünde de küçük bir yuvarlak polar cisimcik görüyorsunuz. Bu yumurta hep böyle olmuyor tabii. Bizim önümüze her zaman böyle süper görünümlü yumurtalar gelmiyor. Bazı yumurtalarda bazı şekil bozuklukları oluyor. Peki bunlar neler? Şimdi sırayla gidelim. Öncelikle neye bakıyoruz? Yumurtanın büyüklüğüne ve şekline bakıyoruz. Yumurtayı biz daha böyle yuvarlak beklerken bazı yumurtalar oval şeklinde olabiliyorlar, karşımıza çıkabiliyorlar. Oldukça yamuk yumuk gördüğümüz yumurtalar olabiliyor. Ya da büyüklük olarak normalin çok daha üstünde dev yumurtalar görebiliyoruz. Dev yumurtalarla ilgili de çok kısa bir video hazırlıyorum size. Bu da önemli bir konu. Bunlar bizim görebildiğimiz büyüklükler ve şekiller. İkinci olarak baktığımız yapı yumurtanın sitoplazması. Yani yumurta bir hücre, içerisinde bazı organeller var. Bu basit biyolojiden hatırlarsınız. Bu organellerin hepsinin bir görevi var. İşte sitoplazmada bu organellerin dağılımı yumurtanın sitoplazmik olgunluğu açısından oldukça önemli. Biz bunları granülasyon şeklinde görebiliyoruz. Çok işte fokal, belli bir yerde odaklanmış granülasyonlar olabiliyor. Aynı şu şekilde gördüğünüz gibi burada organellerin birbirine yaklaştığını ve burada kalıp şeklinde durduğunu ve bu yapıyı oluşturduğunu düşünebilirsiniz en basit haliyle. Aynı zamanda tabii yumurtanın işte bu sitoplazması çok koyu renk olabiliyor granülasyondan dolayı ama bizim hani granülasyon kötü embriyoya neden olacak diye ciddi bir çıkarımımız maalesef olamıyor. Çünkü bununla ilgili net veriler yok. Çok granüle yumurtalardan da çok iyi embriyolar ve gebelikler elde edebiliyoruz. Dolayısıyla bizim biraz daha odaklandığımız başka yapılar var sitoplazma içerisinde. SER dediğimiz yapılar var. Bunlar düz endoplazmik retikulum dediğimiz bir organel aslında. Yine şurada resimde görebilirsiniz.
Serler kalsiyum mekanizmasıyla ve dolayısıyla da fertilizasyon yani döllenmeyle ilişkilendiriliyor. Ve ser gördüğümüz oositlerde maalesef döllenme oranları, iyi embriyo kalitesi daha düşük oluyor. Dolayısıyla ser oldukça önemli. Bunun yanı sıra vakuoller görüyoruz. Vakuoller yine yuvarlak yapılar, yumurtanın içinde görebileceğiniz. Bunların içi sıvı dolu. Vakuollerin büyüklüğü önemli. Küçük vakuoller embriyo gelişimi sırasında kaybolabilirken büyük vakuoller daha da büyüyerek embriyo kalitesini kötü hale getirebiliyorlar. Vakuolizasyon biraz laboratuvar koşullarıyla da ilgili. O yüzden laboratuvar koşullarının optimum olmadığı durumlarda vakuolleşme görebilmemiz de mümkün olabiliyor. Bunun yanı sıra bir de lipofüsin cisimcikler dediğimiz yapılar var. Yine resimde gösteriyorum. Bunlar da çok görmeyi istemediğimiz yapılar. Bunlarla ilgili daha kısıtlı sayıda veri var ama döllenme ve embriyo gelişimi oranlarına negatif yönde etki ettiğini gösteren bazı çalışmaları olduğunu söylemem de gerekiyor. Üçüncü olarak sitoplazma dışı yapılar. Neler bunlar? Zona pellucida. Bundan çok fazla videomda bahsettim zaten. Yukarıya da bırakıyorum. Zona pellucida neydi? Yumurtayı çevreleyen, işte biz basitçe kabuk diyelim, yapı diyelim. Zona pellucida'nın asıl görevi neydi? Temel görevi işte spermin bir kez yumurtaya bir sperm girdikten sonra başka spermlerin girmesini engelleyecek şekilde modifiye oluyordu. Bunu zaten o videomda anlatmıştım size. Tabii zona pellucida'nın da bazı şekil bozuklukları olabiliyor. Bazen çok koyu renkli zonalar görebiliyoruz. Ya da çok garip şekillerde, işte her tarafı homojen olmayan, çok değişik şekillerde yumurtanın şeklini de bozuyor bu dolayısıyla. Bu tarz zonalar görebiliyoruz. Aynı zamanda bir zona içerisinde iki yumurta görüntüsü görebilmemiz mümkün oluyor. Ya da çok kalın zona görüyoruz mesela. Bu kalın zonalarda embriyonun blastokist aşamasına geçerken ekspansiyonu zor oluyordu. Dolayısıyla assistedhatching desteğiyle biz bu zonayı inceltme yoluna gidebiliyorduk. Bunların hepsini assistedhatching videomda bulabilirsiniz. Bir de yine polar cisimciğe bakıyoruz. Polar cisimcik mayoz bölünme sonrası ortaya çıkan bir yapı. Bunun detaylarından bir sonraki videomda bahsedeceğim. Polar cisimcik bazen fragmente oluyor. Yani tek bir yuvarlak gibi görmüyorsunuz onu da, böyle parça parça görüyorsunuz. Bunu görmeyi çok istemiyoruz. Fragmente polar body'lerle maalesef sonuçlarımız kötü oluyor gibi direkt bir bağlantı verebileceğimiz kadar çok sonuç yok bununla ilgili, çok veri yok. Ama tabii ki optimumu görmek istediğimiz birinci polar body'yi aynı yumurtanın küçük formu gibi yumurtanın tepesinde görebiliyor olmamız. Şimdi hep söylüyorum, yani bu morfoloji bozuklukları direkt klinik sonuçlarla korele değil. O zaman neden bunlar önemli diye soracaksınız.
Bazı ülkelerde şöyle bir durum var. Embriyoya kadar takip etmeniz, bütün toplanan yumurtaları embriyo aşamasına, blastokist aşamasına kadar takip edemiyorsunuz. Bununla ilgili bazı yasalar var. Yönetmelikler değişik. Mesela bazı ülkelerde 20 yumurta mı toplandı? Bunlardan 3 tanesini seçip bunlara mikroenjeksiyon yapabiliyorsunuz ya da işte IVF ile dölleme yöntemini kullanabiliyorsunuz. Diğerlerini yumurta aşamasında dondurmanız gerekiyor. Çünkü döllenmiş yumurtayı ya da işte embriyo haline getirmiş yumurtayı donduramıyorsunuz. Böyle yasalar var. Dolayısıyla bu ülkelerde ne yapılır? Bu 20 yumurtadan en iyi 3 tanesini seçelim bari bakış açısıyla yola çıkmak zorunda kalıyorlar merkezler. Dolayısıyla burada yumurtanın morfolojik özellikleri oldukça önem taşıyor. Bu morfolojik özelliklerin hepsinin iyi olduğu yumurtaları seçerek bunlarla yola çıkmak istiyorlar. Bu tarz ülkelerde bunlar çok daha önem kazanıyor. Ama bizim ülkemizde biz zaten embriyoya kadar takip edip dondurup ya da transfer edebildiğimiz için temelde baktığımız şey aslında o finaldeki embriyo kalitesi oluyor, yumurta kalitesinden çok. Ama soru sorduğunuzda neden embriyom iyi olmadı ya da döllenme oranlarım neden düşük dediğinizde eğer yumurta morfolojisiyle ilgili bir problem varsa bunu da sizlere anlatmak durumundayız tabii ki. Umarım bu videodan faydalanan birileri olur. Tabii bunda sizin de destek olmanız önemli. Küçük bir yorumla, bir beğeniyle destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.